Koçluk, eğitim, eğlence durma Fi Koç'ta netler. Arsın, bekler seni bak Fi tayfasında.
Herkese selam, ben Rümaysa. Bugün YouTube kanalını ele geçirdim. Ee, size bir gün boyunca ders çalışma rutinimi çekeceğim. Mezunum. Bu sene ilk mezun senem ve sayısal öğrencisiyim. O zaman başlayalım.
Nokta, öğrenciler hep modda. Fi Koç bilgide yeni mod.
Kısa bir masa turu yaptırayım size. Burası masam. Bu da programım. Bugün çarşamba. Böyle bu sabah cümle damlam ve e, T Y T matematik videolarımı bitireceğim. E, son olarak da derse başlamadan önce kahvemi <laughs> yapıyorum. Kitaplarımı hazırladım. Şöyle. Ya ajandam da var ama ajanda tutmayı pek beceremiyorum ben. Göstereyim, birazcık karışık oluyor. Yine de yazmaya çalışıyorum. Karekökten çözdüm. üç tane cümleden anlam çözdüm. Cümleden anlam kısmını bitirmişim. Bir de paragrafın yorumundan çözdüm bir tane. Şimdi benim hocamdan e, T Y T matematik videolarıma devam edeceğim. Göstereyim onları da. Mantık konusuna geçmiştik. Şimdi onu izleyeceğim. üç video.
Koçluk eğitim.
Koçluk eğitim, Fi Koç, Fi Koç.
Fi Koç, Fi Koç, Başarı ve gelişim.
Başarı ve gelişim, Fi Koç, Fi Koç.
Fi Koç, Fi Koç. Hazırlar sınava, öğrenci dostu.
Netler artar yaparsa koçluk.
Plan program güvenli yol bu.
Fi Koç, Fi Koç.
Fi Koç, Fi Koç, derece tayfa.
Derece tayfa.
Açalım sizlere yepyeni sayfa.
Fi Koç'a gel hadi yerinde sayma.
Matematik etütlerimi bitirdim. Şimdi size kısa bir reklam <laughs> yapacağım. Benim YouTube kanalım yok ama e, böyle bir ders hesabım var Instagram'da, blog hesabım, eğer takip etmek isterseniz diye söylemek istedim. <laughs> Alta link bıraktıracağım, merak etmeyin. Bu arada videolarımı nasıl çekiyorum hiç fikrim yok. Yani tamamen spontane çekiyorum. Daha önce hani vlog çekmeye gibi bir deneyimim olmadığı için. Şimdi iki saatlik bir boşum var programda. Bunda da işte yemek yiyorum, duş alıyorum, dinleniyorum, böyle değerlendiriyorum. Yeniden selam. Ben şimdi mutfağa geldim kahve yapmak için. Yemek yedim, işte dinlendim, duş aldım. Hatta üzerine bir saat geçti. Ben geometri çalıştım. Tabii o ara <laughs> video açmayı unuttum. Şimdi dediğim gibi kahve yapacağım. Ondan sonra fizik çalışacağım. Onları da gösteririm birazdan. Kahvemi yaptım. Şimdi tekrar derse döneceğim. Ondan önce şunu söyleyeyim. T Y T Fizik'te de Altuğ Güneş'i izliyorum. Zaten T Y T Fizik'te sadece optik konum kaldı. Onu da izleyeceğim. Bitecek. Bugün biraz daha şey ağırlıklı oldu. Video ağırlıklı oldu. Öyle. O zaman başlıyorum ben.
Koçluk eğitim, Fi Koç, Fi Koç, başarı ve gelişim, Fi Koç, Fi Koç, hazırlar sınava, öğrenci dostu.
Koçluk eğitim, Fi Koç, Fi Koç, başarı ve gelişim, Fi Koç, Fi Koç, netler artar yaparsa koçluk,
Plan program güvenli yol bu.
Fi Koç, Fi Koç,
Fi Koç, Fi Koç, derece tayfa.
derece tayfa,
Açalım sizlere yepyeni sayfa.
Fi Koç'a gel hadi yerinde sayma.
Bilgiyle dop dolu büyük bir banka. Yapma stres, sakinleş. Fi Koç'u seç.
Öğlenki T Y T fizik çalışmamı ben bitirdim. Üzerine bir saat molam vardı, onu da yaptım. O arada uyudum. <laughs> Şimdi A Y T matematik çalışıyorum. Onu göstereyim. Saat de beş buçuk. A Y T matematikte de ben e, kaftan çalışıyorum. Bu şekilde şu an e, limit konusundayım. A Y T matematik etütüm bitti. Biraz uzun da sürdü hatta. Şu an saat sekiz buçuğa geliyor. Bundan sonra T Y T fen denemesi çözeceğim. Ondan sonra da A Y T biyoloji çalışacağım. A Y T biyoloji beni zaten yormuyor. Seviyorum A Y T biyoloji çalışmayı. Günlerim genel olarak bu şekilde geçiyor. Bu düzene çok alıştım böyle olmasına. Ee, şey diyebilirsiniz, böyle çok ders var vesaire diyebilirsiniz belki ama ben böyle olmasını seviyorum. Böyle çok uzun süre bir dersi çalışamıyorum açıkçası. Çok sıkılıyorum. Ki zaten ders çalışmaya da çok zor alıştım. <laughs> Geçen seneki sıralamamı soracak olursanız, geçen sene çalışmıyordum. Bunu baştan bir anlaşalım. beş yüz bin yaptım. Çok kötü bir sıralama. Ama çok da takılmıyorum şu an bu sıralamaya. Çünkü şu anki ders çalışmam olsun, işte netlerimden çok bahsetmeyeyim ama e, gidişatımı şu an seviyorum. Netlerim, ortalama netlerim var. doksan net yapmıyorum henüz. <laughs> Ama bu yapmayacağım anlamına gelmez diyerek kendime motivasyon veriyorum. Kahve içiyorum bu arada. Yine kahve içiyorum. Çok kahve içiyorum. Ondan sonra ya bu kadar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. E, sizlere bir günümü anlatmaya çalıştım. İlk defa vlog çekiyorum. O yüzden biraz spontane oldu. Bir şey fark ettim. Çok donuk konuşmuşum. Aslında bu kadar donuk değilim ama dediğim gibi ilk defa bir kamera karşısına oturup böyle hayatımı anlatıyorum. Biraz benim için gerici oldu. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Koçluk, eğitim, eğlence durma Fi Koç'ta netler. Arsın, bekler seni bak Fi tayfa sınav. Stres kalmasın sende hiç kanka, bilgi, eğitim, Fi Koç top dolu bir banka. Net arttırma Fi Koç'ta, eğitim eğlence son nokta. Öğrenciler hep modda, Fi Koç bilgide yeni modda. Sıkılmadan düşünmeden koç koç, yüksek eğlence eğitim.